Şu an ev yanıyor Ümraniye'de. Aradım, aradım, aradım. Geliyormuş, yoldaymış, aradım ha.
Bizim bizim ver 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 ver. Tamam tamam geliyor İlker abi. Kardeşim.
Oraya bir aşağıdan bir su vuralım, soğutma yapalım. Bir de yukarıya çıkalım, yukarıya.
Usta ama üzerine birden bir şey düşer ha.
Yanındaki gecekonduda oturuyorum ben de zaten. E, çocukların bağırışmasıyla biz dışarıya çıktık zaten. Yandaki evden dumanlar geliyordu işte. E, mahsur kalan bir çocuktan bir de baba anneanne vardı. Onları dışarı aldık. E, fakat o esnada zaten dumanlar çok hızlı bir şekilde gelişti. Dumanlar yükseldi yani. Alev alınca zaten alev aldı. İtfaiye zaten o esnada gelmişti. E, biz mahsur kalanları dışarıya çıkartmıştık zaten. Olay da şu anda zaten görüldüğü gibi yan taraf komple mahvoldu, yandı. E, ben kendi evim de benim tutuştu. Yani şu anda olan olay bu şekilde cereyan etti. Yani bir can kaybı yok. Sadece olan bir değer, maddi değer kaybı. Başka bir şey yok yani.